Buraya girdiğini gördüm. Ama kimse yok burada.
Hepsini öldürmüş ve kaçmış. Bu mu?
Evet, bu. Dikkat et, ne çekiç işe yarıyor, ne tabanca, ne de bıçak.
Deneyelim mi?
Bunlar denediler, ne kazandılar?
Niye korkuyorsun öyleyse?
Zorbalıktan hoşlanmadığıma inanacak bir adam çıkmadı ki karşıma. Yalnız siz konuşmak lütfunda bulundunuz.
Örümceği ver.
Bu kadar kıymetli bir şey isterken karşılığında ne vereceğinizi söylemediniz.
Hayatınızı.
Öyleyse siz örümceğin gücüne inanmıyorsunuz.
Nereden çıkardınız bunu?
Baksanıza hayatınızı diyorsunuz. Hayatım örümcek bende olduğu takdirde sizden de benden de daha güçlü eller tarafından emniyete alınmış demektir.
Peki siz ne istiyorsunuz ona karşılık?
Kazancınızın yarısını.
Ne kazanacağımızı sanıyorsun?
Mesela bir merkez bankasını böyle güçlü biri soysa kurtulur. Hele tavan... Yani kurtulur demek istedim.
Tavandan kastınız ne?
Bu örümceğin bir marifeti insan sinek gibi oluyor.
Şimdi dalgayı bırak da anlaşma zeminini hazırlayalım. Bir 100.000 yeter mi sana?
Çok az.
Dolar demek istedim. En azından 1 milyon demektir.
Ben sterlin dediğini sanmıştım. O da en azından 2 milyon lira eder. Ama gene de az.
1 milyon.
Dolar mı?
Hayır, bu sefer de ben sterlin dedim.
Bir kağıt var mı acaba?
Hesap mı yapacaksınız?
Evet. Bu kadar para verdiğinize göre siz ne kazanacaksınız?
Bu sizi ilgilendirmemeli.
Burada, yakalayın! Pazarlığın üzerine geldiniz. Yaklaşmayın. Benle şakalaşan kaç adamınız ölümde selameti buldu. Size tavsiye etmem.
Bizi oyalıyor bu. Ben de aynı kanaatteyim ama şimdi bu uzun sürmez. Ağ işe yaradı. Örümceğin ağa karşı gücü yoktur. Bak şimdi yakalandın. Örümceği artık alacaklar senin üzerinden. Şurasını söyleyeyim ki, örümcek bende olduğu müddetçe dünyayı karışmak ve bu karışıklıktan istifade etmek çok kolay olacaktır.
Örümceğin boynunda olması lazımdı, yok.
Bir başkasında şimdi.
Kimde?
Siz bilin bakalım kimde? Ceplerinde de yok.
Ateş etme! Ölürse yerini öğrenemeyiz.
Al işte akıllıca bir laf.
Bayıldı. Hakikaten yok yanında örümcek.
Evde kaybetmiştir, evi arayalım.
Mutlaka burada olacak.
Bağlayın şunu depoya atın. Sen de başında bekle. Deponun kapısını da üstünden kilitleyin.